Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en sonki videomda e, yaptığımız çekilişte çekilişe giren petleri söyleme e, shorts videosundayız. O zaman hemen söyleyeyim. Şimdi ilk önce Galaxy Beyaz Tavşan arkadaşlar. Galaxy Beyaz Tavşan. Ondan sonra Gotik Kedinin bebeği. Kış köpeği, binek. Ee, başka arkadaşlar. Orada, orada yazdıklarımın farkı. Bu arada yeni pet oldu. Onu vermeyebilirim. Bilmiyorum. Efsanevilerden tek oyun saati verecektim ama onu maalesef verdim. Ateş ejderhasında kaldık. Ateş ejderhası ya da file markası. Ama şöyle yapacağız. Ee, mavi ya da yeşil takım varsa file markası yerine ateş ejderhası vereceğim. Ama eğer kırmızı takımdansa file markasını alacak. Bir de mavi kirpi olacak. Olmadı. Neyse, mavi kirpi. Ondan sonra nadirlerden hip hopçu tavşan. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çekilişe giren petler bunlardı. O zaman e, bu videomun ya da diğer videomun altına yazın yorumlarınızı. Şartlar: like atmak, bu videoya ya da o videoya like atmak, yorumunuza kullanıcı adınızı ve numaranızı yazmak ve e, belli bir bir günde benim yanıma gelip, ben P K X'deyim, benim yanıma gelip o petleri alabilirsiniz arkadaşlar. Yani seçebildiğim kadar arkadaşlık istekleri seçeceğim. Yorumlara yazdıklarınızdan seçeceğim. Ee, ama seçilmeyenler üzülmesin. Onları bir dahaki çekilişte seçeceğim. Sizi çok çok öpüyorum. Bir dakika, ne oluyor? Ee, bundan sonraki videomuzda nasıl ayıcık alınır petlerle olacak. Hatta bu videoyu akşam yayınlıyorum. Akşam da video çekeceğim. Bu videodan sonra da onu izlersiniz. O zaman hoşçakalın.